Gizli narsistik kişilik özellikleri dışarıdan hiç belli olmaz. Çünkü narsistik kişiler aslında her zaman kendilerini öven, açıktan takdir eden, açıktan yücelten insanlar değildir. Birinci gizli narsistik kişilik özelliği kişinin aşırı anlayışlı, empatik ve ilgili olması, çok sevgi dolu olmasıdır. Bu özellikler normalde e, narsistik kişilik özelliklerinde empati yoksunluğu da söz konusu olduğu için beklediğimiz bir durum değildir. Ama bu kişiler kendi değerliliklerini, kendi özelliklerini böyle anlayışlı olmak, ilgili olmak, sevgi dolu olmakla göstermeye çalışırlar. Ve eğer bunun karşılığını alamazlarsa çok öfkelenebilirler. İşte burada da biz kişinin narsistik kişilik özellikleri olduğunu düşünebiliriz. Çünkü eğer karşılığını alamazsa ben senin için saçımı süpürge ettim, benim hak ettiğim bu muydu gibi bir feryat duyarız arkasından. E, beklentileri daha fazlasını hak ettiklerini düşündükleri için karşılanmaz ve büyük bir hayal kırıklığı yaşarlar, öfke duyarlar. İkinci gizli narsistik kişilik özelliği ise içe dönük ve biraz sosyal kaygılı olmaktır. Sosyal ortamlarda hepimiz bir miktar kaygılanıyoruz. Bazılarımız daha fazla kaygılanıyor ama bu kaygının altında eğer ben kusursuzum, hata yapma ihtimalim yok, eğer e, yemek yerken üstüme dökersem, olmadık bir espri yaptığımda insanlar bana ya bu aptal mı yani niye böyle bir espri yaptı gibi bir tepki verirlerse, içten içe benim üstümü başımı kınarlarsa, ayıplarlarsa, beğenmezlerse gibi bir kaygıyla e, sosyal ortamlarda çok fazla kendi içine dönüyorsa kişi ve özellikle de etrafındaki insanların kendinden üstün olma ihtimali olduğunda bu kaygı daha da artıyorsa bunun da narsistik bir tarafı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu kişiler aslında içten içe kendilerinin çok değerli ve mükemmel olduklarına inandıkları için bu ihtimale gölge düşmesi durumunda bunun dayanılmaz bir e, duygusal yükü olacağından sosyal ortamlarda daha e, kendi içlerine kapanmaları söz konusu olabilir. Bir diğer özellik ise eleştiri kabul etmemek. Yani bir eleştiri yaptığınızda belki agresifleşmiyor, karşı tarafı aşağılamaya çalışmıyor, sen kimsin ki demiyor ama bundan hoşlanmıyor ve nazikçe sürekli sürekli bunu yansıtıyor. Yani aslında ben o gün Bunu çok iyi yapacaktım ama maalesef hava yağışlıydı gibi. Yani sanki kendinden kaynaklı hiçbir durum söz konusu değilmiş, o elinden gelenin en iyisini daima yapıyormuş da bu eleştirinin muhatabı kendisi değilmiş gibi kibarca sizi reddeden böyle savunmacı bir yaklaşımı varsa bu da yine narsisistik kişilik özelliklerinden bir tanesi. Bir diğer özellik kendisinin üstün güçlerin olduğuna inanması. Yani işte benim rüyalarım çıkar, benim nazarım değer, eğer kötü bir şey olacaksa ben mutlaka onu hissederim gibi bir takım ifadeler de, yani sosyal ortamda ben diğerlerinden daha üstün güçlere sahibim, diğerlerinden daha farklıyım demenin bir başka yoludur ve bu da yine narsistik kişilik özelliklerinden gizli olanlarından bir tanesidir. Bir diğer özellik ise kişi çok nezaketlidir, etrafını küçümsemez, kendini övmez ama halinden tavrından daima ortamlarda kendisini daha çekici gördüğünü hissedersiniz. İşte orada da yine narsisistik bir e, taraf olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal ortamlarda kendisini kıyasladığında daima üstün görüyordur ama bunu açıktan sözlü olarak ifade etmiyordur ama işte giyimiyle, kuşamıyla, e, biraz böyle aykırı görünme e, çabasıyla onu fark etmeniz mümkün. Ben böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.